Kırşehir Şoförler Odası üyesi, değerli esnaf kardeşim, geride bıraktığımız iki bin yirmi dört yılı ülkemiz ve esnaf ve sanatkarlarımız için zor, bir o kadar da hareketli bir yıl olmuştur. iki bin yirmi beş yılının yeni umutlara vesile olmasını diliyorum. Acısıyla tatlısıyla bir yılı daha geride bırakıp, umut ve beklentilerle yeni yıla giriyoruz. iki bin yirmi dört yılı gerek dünyada, gerek ülkemizde bir dizi olumsuzlukların yaşandığı, esnaf ve sanatkarların da bu olumsuzluklardan etkilenerek zor günler yaşadığı bir yıl olmuştur. iki bin yirmi beş yılının Türk milleti için yeni umutlara vesile olmasını, salgın hastalıklar, terör, deprem, yangın ve sel gibi doğa felaketlerin olmadığı, milletimizin kenetlendiği, esnaflarımıza da bol kazançlar dilerken hem oda yönetimimizin hem de esnafımızın yanında olduğumu bilmenizi isterim. Birliğimiz beraberliğimiz daim olsun. iki bin yirmi beş yılı Türkiye'mize, Kırşehir'imize mutluluk, huzur ve barış getirmesini temenni ediyor, sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Mehmet Tekin, Şoförler Odası Başkanı.